Kadının kocasını yeri geldiğinde, yani sadece kocalar kadınları teşvik etmesi gerekmiyor. Kadının tam tersi kocasını teşvik etmesi gerekiyor. Kocasıyla bu anlamda ilgilenmesi gerekiyor. Eğer yani evdeki durum tersine ise, ezanı duyduğu zaman kocasına cemaatle namaz kılmak erkek için çok daha değerli. Allah'ın Resulü yirmi yedi kat daha fazla sevap yazmış deyip kocasını cemaate teşvik etmesi gerekiyor. Ya yoksa bugün de gitme bir şey olmaz deyip evde durmasına teşvik etmemesi gerekiyor. Bu ve bunun gibi bütün amellerle ilgili kadının rol oynaması gerekiyor. Bey bak, biz bir çocuklarımızı yetiştiriyoruz. Bizim ufak erkek çocuklarımız var. Ezan okunduğunda bu çocuk seni evde görürse, sen yarın büyüdüğü zaman yavrum hadi namaza gidiyoruz dediğinde o çocuk seninle gelmez. Onun için bey kalk da abdestini al, çocuk görsün namaza git deyip onu namaza teşvik eden bir rol oynaması gerekiyor kadının. Yoksa tam tersi, yani yorgunsun ya bugün gitmesen de olur, ya bugün gitmesen olmaz mı deyip namaza, derse, sohbete, İslam yolundaki herhangi bir koşuşturmaya, herhangi bir mücadeleye, mitinge, davete, cihada, herhangi bir İslam'ı ilgilendiren, İslam'ın izzetlenmesi için sebep olacak bir yerde kadının teşvik etmesi gerekiyor. Erkeksin sen, çıkma otur demesi gerekiyor. Gazze bu durumdayken ne bekliyorsun? Sen de o filonun içerisine girseydin deyip yüzüne vurması gerekiyor yer, yer, yeri geldiğinde. Yani bizi kime bırakıyorsun? Nereye gidiyorsun? Yani bu çocuklara kim bakacak? Bu çocukların yani sadece mesuliyeti bende mi? Sen de babasın deyip İslam'a hizmet eden yerlerde tam tersi. Bey git, yolun açık olsun, sakın ha sakın bizi düşünme. Gözün arkada kalmasın. Gözün arkada kalmasın. Biz açta açıkta kalmayız. Yeter ki sen git Allah yolunda. Bu zamanda dine hizmet zamanı. Gazze böyleyken ben sana nasıl evde dur diyeyim? Gazze böyleyken, Müslümanlar zelilken ben sana nasıl evde dur diyeyim deyip kadının erkeği teşvik etmesi, erkeğin ayakkabısını önüne koyup çantasını hazırlaması gerekiyor.